Nasıl geçti bugün?
Ee, çok güzeldi gerçekten. Ee, yani Ramazan e, on bir ayın sultanı gerçekten bereketiyle geldi. Burada şu anda Şehitlik Camisi'nin olduğu yerdeyiz. Burası tarihimiz açısından, özellikle Berlin'de yaşayan Türkler açısından son derece önemli bir tarihi ve dini bir mekan. Bunu da özellikle belirtmek lazım. Çünkü burada Galiçya cephesinde, Birinci Dünya Savaşı'nda Galiçya cephesinde savaşan Osmanlı neferlerinin bir yerde mezarları var. Ve bizim açımızdan önemli tabii burada e, Osmanlı İmparatorluğu döneminde, Alman İmparatorluğu döneminde görev yapmış olan e, üst düzey yöneticilerin de, bürokratların da mezarları var. Yani Şehitlik Camisi e, bir yerde sadece Berlin'in değil, Almanya'nın da marka yerlerinden birisi. Yani bizim için hem tarihi hem dini açıdan son derece önemli bir mekan. Ve burada şu havaya bakar mısınız? Şu güzelliğe bakar mısınız? Şuraya bakar mısınız? Yani insan gurur duyuyor gerçekten. Şöyle bir şey, <clears throat> namazdan sonra, yani bu bir kültürel aktivite, sosyal bir aktivite. Yani dini olayın dışında aynı zamanda insanların bir araya gelmesi, insanların dayanışma ruhunu, birlik beraberliği perçinlemesi açısından da çok önemli. Yani bunun da özellikle altını çizmek istiyorum. Çünkü bakın yani şimdi insanlar orucunu açmış, hep beraber yemekler yenmiş, çaylar içilmiş, sonra sohbete geçiliyor. Sohbet ne kadar sıcak, güzel bir şey. İşte bir toplumun çimentosudur bu. Bir toplumu ayakta tutan, bir toplumu birleştiren dayanışma ruhunu bir yerde görüyorsunuz burada. Bu tür değerlere sahip çıkmalıyız. Bunun önemini özellikle vurgulamak istiyorum. Teşekkür ederim.
İtikafa niyet edilmiş olmalıdır. Buna göre niyetsiz olarak yapılan bir itikaf geçerli değildir. Çünkü bunun bir ibadet olabilmesi niyete bağlıdır.